Müslümanlar Mekkeli müşrikler tarafından çok büyük işkencelere maruz kalıyorlardı. Bunun üzerine Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret etti. Müslümanlar Mekke-Şam ticaret yolunu ellerinde bulunduruyorlardı. Müslümanlar harp halinde bulundukları Mekkeli müşriklerin kervanlarına el koyuyordu. Bu sırada Mekkelilerin çok büyük bir ticaret kervanı geri dönüyordu. Kervanın malları fazla, muhafızları azdı. Bunu haber almış olan Müslümanlar ticaret yolunu tutmak için Bedir'e gitti. Müslümanların kervana baskın yapacağını anlamış olan Ebu Süfyan Mekke'ye bir elçi gönderdi ve onlara Müslümanların kervana baskın yapacağını söyledi. Haberi alan Mekkeli müşrikler çok öfkelendi ve hemen bin kişilik bir ordu toplayıp kervana yöneldi. Bu sırada Ebu Süfyan ve kervanı kaçış yolu olarak Kızıldeniz kenarından Mekke'ye doğru yol aldı. Müslümanlar Mekkeli müşriklere kervanın kurtulduğunu ve artık geri dönebileceklerini söyledi. Ancak Ebu Cehil çok hırslanmıştı. Müslümanlara gücünü göstermek istiyordu. Bu yüzden durmadı ve Bedir'e yürüdü. Ebu Süfyan, Ebu Cehil'in kararına katılmadı ve Mekke'ye döndü. altı yüz yirmi dört yılında Ramazan'ın on yedisinde iki ordu karşı karşıya geldi. Müşriklerden üç kişi öne çıktı ve Müslümanlardan üç kişi istediler. Bunun üzerine Hazreti Ali, Hazreti Hamza ve Hazreti Ubeyde öne çıktı.
Hazreti Ali ve Hazreti Hamza rakiplerini kolayca yendiler. Ancak Hazreti Ubeyde bacağından yara aldı. Sahabelerin yardımıyla Hazreti Ubeyde geriye taşındı. Bunun üzerine Ebu Cehil ve müşrik ordusu Müslümanlara doğru harekete geçti. Savaş gittikçe kızışıyordu. Tam da o sırada Allah-u Azimüşşan meleklerini Müslümanların yardımına gönderdi. Bu savaş Müslümanların ilk zaferi olmuştu. Aralarında Ebu Cehil'in de bulunduğu yetmiş müşrik öldürülmüştü. Müslümanlar ise on dört şehit vermişti. Bu savaştan sonra Mekke'nin başına Ebu Süfyan geçmişti. Ve Mekkeliler Müslümanlardan intikam alacaklarına söz verdiler.